Ebeveynlerden ve öğretmenlerden gelen şu seslere bir kulak verin. Sıkılıyor. Çabucak vazgeçiyor. Pes ediyor. Bu cümleler tanıdık geldi mi? Eski Türk filmlerinden alınmış bir replikle yanıtlayalım sizi. Metin olun. Dil hazinemizde yer alan bu kavram dayanıklılığı ve yılmazlığı anlatır. İşte eğitimcilerin son yıllarda altını ısrarla çizdikleri o sözcükle karşınızdayız. Metanet. Yani uzun vadeli hedefler için tutku ve sebat göstermek. Peki metanetin eğitimle ilişkisi ne? Asıl çıkmaz tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Çünkü biz çocukları meraklarıyla yoğrulmuş, uzun vadeli başarılara değil, kısa yoldan sonuç alınacak sınavlara hazırlıyoruz. Onları yılmazlık ilkesiyle tanıştırmak yerine hız ve test sarmalına sokuyoruz. Halbuki eğitimde temel hedef, stresi yönetebilen, zorluklarda yılmayan, olumsuzluklara karşı dayanıklılık gösteren bireyler yetiştirmek değil mi? Düşünün bakalım. Gün içinde defalarca ihtiyaç duyduğumuz ampulü tam 6000 denemeden sonra bulan Edison, 5999. denemede pes etmiş olsaydı? İşte tam da bu nedenle her şeyden önce okullarda öğrencilere yılmazlığı öğretmeliyiz diyerek sesimizi yükseltiyor ve yeni bir eğitim anlayışı şart diyoruz.